Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle görüntüsüyle çok güzel, çok da kolay bir model paylaşacağım arkadaşlarım. Örgümüze yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapabileceği bir model olacak. Onun için şu şekilde bir ipim var. İpim o kadar hoşuma gitti ki kargodan yeni geldi. Instagram üzerinden aldım arkadaşlarım. İhraç fazlası yün diye ama o kadar yumuşak ve güzel ki bu ipten bebek yelekleri ve amigurumi, yani her şey örebilirsiniz. Yazlık bluzlar de kullanabilirsiniz. Markası yok arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımıza isterseniz tabii ki yorumlarınızda belirtirseniz nereden aldığımı da söyleyebilirim. Buradan şimdi söylemek olmaz. Evet arkadaşlar, dilerseniz modelimize hemen geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli gerçekten. Evet, iplerimizi de tanıttığımıza göre şu şekilde ben ilmek attım. Şöyle tam net göstereyim. 3 sıra sadece lastiğimi yaptım. İlmeklerimiz 3 ve 3'ün katları artı 3 ilmek olarak alıyoruz. Modelimiz 4 sırada tamamlanıyor. Gerçekten çok şık ve çok güzel bir model oluyor. Şöyle şişlerimizi alıyorum. İplerimizi kenara koyuyorum ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimize başlıyoruz. Gerçekten bu model çok hoşuma gitti. Bu iple de çok yakıştı. Gerçi bu modeli biraz daha böyle sünen ipte örürseniz daha da kolay olur. Bu biraz daha sık, yani hiç böyle kımıldamayan bir ip olduğu için biraz zorlandım ama gerçekten çok yakıştı. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve modelimizin birinci sırası ön yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz öreceğiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Birinci sıramız böyle. Modelimiz kaydırmalı bir model. Çok kolay bir model ve tüm örgü türlerine gidebilecek bir model dediğim gibi. İpler gelince insan örgü örmeyi seven arkadaşlarımız da benim gibi düşünüyordur belki. O kadar mutlu oldum ki bir de tam istediğim gibi geldi. Sadece biliyorsunuz resimden görüp alıyoruz ama kalitesi muhteşem. Evet, ikinci sırada arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Burada da bütün ilmeklerimizi şöyle sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Biraz bol örün bu sıranızı. Eğer ipiniz benimkisi gibi lastiksizse, hiç sünme yapmıyorsa böyle birazcık bakın ilmeklerinizi bol yapın. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak gidiyoruz. İkinci sıramız arka yüzündeyiz.
Arada heyecanlanıyorum, kekeliyorum, kusurumu da bakmayın arkadaşlarım, şimdiden onu da söyleyeyim. Evet, şöyle iki sıra ördük. Bir sıra düz, arkadan da ters geldik. Şimdi modelimizi kurumuna geçiyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Sırada 1, 2 ve 3 ilmeğimiz var. En sondaki 2 ilmeği önde bırakıp arkadaki ilmeğimizi şöyle uzatarak 2 ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Sonra 2 ilmeğimizi düz olarak şöyle katları ilmeğimizin düz olarak şu şekilde örüyoruz. 1 ve 2. 1 artırıyoruz. İkinci modelimize geçiyoruz. Burası bir modelimiz. Yani burada ilk ilmeğimizi üzerinden geçirdik. Onun yerine bir tane artırmış olduk. 3 ilmeğimiz var. Arkadaki ilmeği öndeki 2 ilmeğimizin üzerinden şöyle atlatıyoruz. Sonra onları 1 ve 2 ilmeğimizde düz örüyoruz. Bir tane artırıyoruz ve diğer modelimize geçiyoruz. 3 ilmek yine. Arkadaki ilmeği şöyle üzerinden atlatıyoruz. 1 ve 2 olarak düz ilmeklerimizi örüyoruz. Arada bir tane artırıyoruz. Yine aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle üstünden atlatıyoruz. 1 ve 2 olarak örüyoruz. Artırıyoruz. 3 ilmeğimiz var. En arkadakini 2 ilmeğimizin öndeki 2 ilmeğimizin üzerinden atlattık. 1 ve 2 olarak ördük. 1 artırdık ve diğer modelimize geçtik. Arkadaki 2 ilmeği öndeki 2 ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. 1 ve 2 örüyoruz ve 1 artırıyoruz. Burada bir tane düz ilmeğimizin kalması lazım. Başta hemen modele başladık. Buradaki sonda bir düz, bir de kenar ilmeğimiz kalıyor. Kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir dahaki modelimizde de burada bir düz ilmeğimiz fazladan kalacak ki kenarlar düz gitsin arkadaşlar. Evet, modelimizin son sırası arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters öreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İp bizden yana. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Artırdıklarımız dahil. Ve ilk modelimizi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Şimdi ikinci modelimizde dediğim gibi kaydırma yapacağız. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Diğer ilmeğin teline denk geliyor. Evet. Ve kenar ilmeğimiz. Bu şekilde modelimiz kendini ördükçe gösterecek. İlk modelimizi kurduk. İkinci modelimiz ve ön yüzündeyiz. Birinci sıradayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Aşağıda yapmış olduğumuz gibi bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz burada.
İki sıra düz ters, sonra bir model kurulumu, sonra bir ters. Yani bu kadar basit bir model gerçekten. Herkesin yapabileceği bir model. Bir de makine örgüsü gibi çok şık duruyor. İnşallah ben çok beğendim. Sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Yorumlarınızla, beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Evet, ikinci sırası arka yüzündeyiz arkadaşlar. Şöyle ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Burada dediğim gibi bu ikinci sırada ilmeklerinizi biraz bol örün. Çünkü ön tarafta iki ilmek üzerinden bir ilmeğimizi atlattığımız için biraz zorlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak ördük ve kenar ilmeğimiz dahil. Şimdi kaydırma yapacağız arkadaşlar. Modelimizin şu bağlama kısmını kuracağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada bir tane kenar ilmeğinden sonra düz örüyoruz. En son diğerinde bir tane düz bırakmıştık. Şimdi burada bir tane düz örüyoruz. Bakın burada da 3 ilmeğimiz var sırada. 3 ilmeğimizden en baştakini, pardon en baştakini diyorum, en sondakini şu şekilde 2 ilmeğin üzerinden yine atlatıyoruz. Sonra 1 ve ikisini örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Yine aynı şekilde sıradaki 3 ilmeğimiz, öndeki 2 ilmeği bırakıp arkadaki bir ilmeği o 2 ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Sonra 2 ilmeğimizi de düz olarak yine aynı şekilde örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Yine aynı şekilde modelimin sadece bu kısmında belki birazcık zorlanabilirsiniz. Dediğim gibi ipiniz ama normal yün olursa hiç zorlanmazsınız. Bu ipte sünme yok. Yani uzamıyor. Lastiksiz bir ip. Bu şekilde. Ama gerçekten çok beğendim ipi. Bu şekilde arkadaşlarım. Bir tane artırıyoruz ve diğer modele geçiyoruz. 2 ilmeği önde bırakıp arkadaki üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlattık ve düz olarak ördük. Artırdık. Ve bakın şimdi burada az önce başta bu tarafta hiç örmedik. Burada şimdi ilmek kalmıyor. 3 ilmeğin en arkadaki kenar ilmeğinden bir önceki ilmeği üzerinden atlatıyoruz. 1 ve 2 tane düz örüyoruz. Bir artırıyoruz ve kenar ilmeğimizi yine şu şekilde ters örüyoruz. Bu şekilde modelimizin kenarları dümdüz çıkıyor. Şöyle. Hem düz çıkıyor hem de çok güzel ilerliyor. Evet arkadaşlar, son sıramızda, dördüncü sıramızda bütün ilmeklerimizi kenar ilmeği hariç örmeden alıyoruz ve diğerlerini şu şekilde ters olarak örüyoruz. Model bu kadar basit ve bu kadar güzel. İnşallah dediğim gibi beğenirsiniz.
Her örgü türüne de gidebilecek, yakışabilecek bir model. Ve gerçekten makine örgüsü gibi duruyor. İpimize de çok yakıştı. Ve son ilmeğimiz. Şöyle bir kere daha göstereyim. Bunu beraberce iki model olarak kurduk. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi göstereceğim. Bakın şu şekilde kamera arkasında ördüğüm. Gerçekten makine örgüsüne benzemiyor mu arkadaşlarım? Yorumlarınızda belirtin. Hem şık duruyor, hem güzel duruyor, hem de gösterdiğim gibi çok basit bir model. Hiç kafa karışıklığı yok. Arka tarafı da model gibi duruyor. Şöyle bakın, yakadan başlayan bebek yeleklerinde de çok güzel durur. Ve bu ipe de gerçekten yumuş yumuş çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah başarılı bir video olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bir dahaki videomdan haberdar olmak için zile basarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.